Uluslararası İlişkiler Konseyi'nin artık geleneksel hale gelen güvenlik akademilerini takdirle izliyoruz. Ve bakanlık olarak da bu çalışmalarınızı bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Bugün beni de bu toplantıya dahil ettiğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Başarılı çalışmalarından dolayı moderatörümüz, Genel Koordinatör Profesör Doktor Mustafa Aydın ve Akademik Koordinatörü Profesör Doktor Sinem Akgül Açıkmeşe'yi de gönülden tebrik ediyorum. 2020 sizler de 14 gündür değerlendiriyorsunuz. Çok hareketli bir yıl oldu. Şüphesiz en önemli gelişme 2020'de pandemi oldu. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük küresel sınama olarak değerlendiriliyor. Sadece bizi değil, tüm dünyayı kökten sarstı. Esasen var olan trendler pandemiyle hız kazandı. Örneğin Çin, ABD veya Rusya Federasyonu ABD rekabeti vardı, hızlandı. Diğer taraftan yapay zeka ve dijitalleşme hız kazandı. Dezenformasyon veya siber saldırılar görülmemiş ölçüde arttı. Çok kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, pandemi sırasında sınamalara karşı devlet olarak dayanıklı olduğumuzu gördük. Bunu gerçekten bir siyasetçi olarak söylemiyorum. Özellikle pandeminin ilk günlerinde gelişmiş ülkelerde yaşanan manzaralar bizde Türkiye'de görülmedi. Sağlıktaki bugüne kadarki yatırımlarımız sayesinde sağlık sistemimizde herhangi bir zafiyet oluşmadı. Birçok ülkede oysa sağlık sistemi neredeyse çöktü. Üretim kapasitemiz sayesinde temel tüketim malzemeleri ve tıbbi malzemeye erişimde herhangi bir sorun yaşamadık. Tam tersine birçok ülkeye de yardım ettik. Dış politika konularında hiçbir boşluk bırakmadığımızı söyleyebilirim. Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, Kıbrıs ve Yukarı Karabağ gibi hayati dosyalarda pandemiye rağmen inisiyatifi elimizde tuttuk. Kontrolden çıkarmadık. Pandemiye rağmen temaslar aynı hızla devam etti. Şöyle bir baktım, bir yıl içinde ne kadar pandemiden bu yana temasta bulunmuşuz. Yani Dışişleri Bakanı olarak ne kadar temasta bulundum. 403 telefon görüşmesi muhataplarımla, 94 yine video konferans aracılığıyla görüşmeler. Büyükelçiler Konferansımızı dijital ortamda bugün 2 günlük gerçekleştirdik. Destek ve Koordinasyon Merkezi'ni bakanlığımızda kurduk ve 141 ülkeden 100 binin üzerinde vatandaşımızı tahliye ettik. Sadece kendi ihtiyacımızı karşılamadık. 156 ülke ve 11 uluslararası kuruluşa ihracat izni ve hibe şeklinde destek sağladık. Çok değerli katılımcılar, saygıdeğer hocalarımız, dış politika, iç ve dış gelişmelerden ve sistemik gerçeklerden bağımsız değildir. Sizler bunu çok iyi biliyorsunuz.
Bu iç ve dış arka plan ışığında dış politikamızı tanımlamak için sizlerin de bildiği bazı kavramlar kullanıyoruz. Girişimci ve insani, sahada ve masada etkin, milli ve bağımsız, 360 derece dış politika. Bunlar sadece slogan değil. Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, Kıbrıs ve Yukarı Karabağ konularında pandemiye rağmen oyunun önemli bir parçası olduk. Hem güvenliği hem refahı eş zamanlı temin etmek durumundayız. Şimdi farklı olan Türkiye'nin artan güç ve kabiliyetleridir. Türkiye bugünkü güç unsurlarına, yani yumuşak ve sert unsurlardan bahsediyorum, sahip olmasaydı dış politikada böylesine bağımsız milli bir çizgi izlemekte zorlanırdık. İkinci olarak yumuşak güç ve sahayla diplomasiye biz alan açıyoruz. Yumuşak güç unsurlarını bu kadar yoğun kullandığımız dönem azdır. 5. diplomatik ağ sahibiz. İnsani kalkınma yardımlarında pandemi öncesinde de liderdik, pandemi döneminde de en öncü ülke olduk. Yani pandemide uluslararası dayanışmada öncü ülkelerden olduk. Sert gücü de yine masaya imkan tanımak için çok dengeli bir şekilde kullanıyoruz bugün. Yine Doğu Akdeniz'de sizler de yakından takip ettiniz. Çok taraflı konferans konusunda ve hakça paylaşım konusunda davetimiz baki. Uluslararası meşruiyete önem veriyoruz Türkiye olarak. Sahada adım atarken uluslararası meşruiyeti mutlaka gözetiyoruz. Hayalperest değiliz kesinlikle. Milli çıkarlarımız doğrultusunda herkesle görüşüyoruz. Menfaatlerimiz doğrultusunda aynı aktörle hem tartışabiliyor hem konuşabiliyoruz. Tüm kanalları bu doğrultuda zorluyoruz. Örneğin Rusya ile Suriye ve Libya'da farklı kampları savunuyoruz. Ancak iki konuda da görüşüyor, sonuç almaya çalışıyoruz. Tarafları bir araya getiriyoruz. Libya'da sanılanın aksine meşru olan her kesimle temastayız, görüşüyoruz. Yukarı Karabağ sorununda gelinen aşamada Ermenistan'la da, tabii Azerbaycan'la istişare halinde, koordinasyon halinde yeni bir sayfa açabiliriz. Ermenistan ateşkese riayet ederse, aynı şekilde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygı gösterirse ve ateşkes kalıcı olursa ilişkileri normalleştirme konusunda hem Azerbaycan Ermenistan olarak hem Türkiye Ermenistan olarak gerekli adımları atarız ve bu süreçten en çok faydalanan da Ermenistan halkı olacaktır. Dünya artık ne çift kutuplu ne tek kutuplu. Çok kutuplu, çok merkezli. Türkiye'de bu merkezlerden biri konumu haline geldi.
Türkiye olarak benzersiz bir konumumuz var. Batı'nın en doğu, Doğu'nun en batı ülkesiyiz. Bu nedenle yüzümüzü ne sadece batıya ne sadece doğuya dönemeyiz. Türkiye'nin tek kalıba sığmaması gerektiği geniş kabul görüyor bugün. Örneğin geçen sene yeniden Asya açılımını ilan edince yine benzer sesler de geldi. Asya dünyanın yükselen güç merkezi mi? Evet. Türkiye Avrupalı olduğu kadar Asyalı bir güç değil mi? Evet. Batılı ülkelerin Asya ile yakın ilişkiler kurması sorun olmuyor ama biz böyle bir niyet benimseyince niye sorun oluyor? Dün Endonezya ve Bangladeş'ten döndüm. Oradaki potansiyeli bir kez daha gördük. Savunma sanayi başta olmak üzere önemli haberleri inşallah yakında sizler de duyacaksınız. Keza Bangladeş'te Asya'nın yeni yıldızı. Biz aynı zamanda ekonomi ve diplomasi, yani ekonomik ilişkilerimizi de geliştirmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Bu ülkelere yaptığımız ziyaretin amacı bu. Yani burada biz ekonomi diplomasisi de yürütüyoruz. Merkez Bankamızın son yaptığı bir çalışmaya göre büyükelçilik açtığımız ülkelerle ticaretimiz %27 arttı. Türkiye NATO'nun en önemli ülkelerindendir. Genel Sekreter de Türkiye'nin rolünü her fırsatta vurguluyor. Ama bazı ülkeler maalesef ikili sorunlarını NATO bünyesine taşıyınca da gerekli cevabı vermek durumunda kalıyoruz. Biz hiçbir ikili sorunumuzu NATO bünyesine bir müttefikle taşımıyoruz. Taşımayı da uygun bulmuyoruz. İkili meseleleri kendi aramızda halletmemiz gerekiyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.